Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. El -Hak Kesin gerçekleşecek olan Mel -Hak Evet, nedir o gerçekleşecek olan? وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحَقَّ Gerçekleşecek kıyameti sen nereden bileceksin? كَذَّبَتْ ثَمُودُ وَعَادٌ بِالْقَارِعَةِ İşte Semud ve Ad milletleri de o kafalara çarpan kıyamet dehşetini yalan saymışlardı. فَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ <عَافِيه> Bunlardan semud, o korkunç zelzele ile yok edildi. At ise azgın bir kasırga ile imha edildi. سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ سَبْعَ لَيَالٍ وَثَمَانِيَةَ الْقَوْمَ اَعْجَازُ نَخْلٍ Allah, o kasırgayı üzerlerine yedi gece, sekiz gün, kesintisiz olarak salıverdi. Öyle ki sen, o halkı içi boş hurma kütükleri gibi yerlere serilmiş görürdün. فَهَلْ تَرَى لَهُمْ مِنْ بَاقِيَهِ Şimdi onlardan geriye kalan bir şey görebilir misin? <laughs> Firavun da ondan öncekilerde alt üst edilip yerin dibine geçirilen Lut milletine ait kasabaların ahalileri de hep o günaha yani şirke girdiler. فَعَصَوْا رَسُولَ رَبِّهِمْ أَخْذَةَ الرَّابِيَةِ Rablerinin elçisine isyan ettiler. Allah da onları şiddetle cezaya çarptırdı. اِنَّا لَمَّا طَغَ الْمَاءُ فِي الْجَارِيَةِ لِنَجْعَلَهَا لَكُمْ تَذْكِرَةً وَتَعِيَهَا اُذُنُوا Unutmayın ki Nuh zamanında sular taştığı vakit sizi varlığınıza vesile olan atalarınızı emniyetli gemide biz taşımıştık. Onu sizin için hem bir ibret vesilesi kılalım hem de can kulağıyla dinleyip ders alanlar iyice bellesinler diye böyle yapmıştık. <laughs> وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً Artık sura kuvvetle üflendiğinde, yer ve dağlar yerlerinden kaldırılıp, bir tek darbe ile çarpılıp, paramparça edildiğinde, فَيَوْمَئِذٍ İşte o gün olan olur, kıyamet o gün kopar.

O gün Rabbinin arşını sekiz melek taşır. يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ <خَافِيه> O gün bütün yaptıklarınızla Allah'a arz olunursunuz. Öyle ki sizden en ufak bir şey bile gizli kalmaz. <laughs> hesap defteri sağ tarafından verilen neşelenir ve işte defterim buyurun okuyun inceleyin inni zalaltu enni zaten ben hesabımla karşılaşacağımı biliyordum der. O artık mutluluk veren bir yaşam içindedir. Çok güzel ve pek kıymetli cennet bahçelerindedir. Meyveleri hemen el ile koparılacak durumdadır. Kendilerine şöyle denilir. Geçmiş günlerinizde yaptığınız güzel işlerden dolayı, afiyetle yiyin için. Ama hesap defteri sol tarafından verilen kimse, eyvah der. Keşke verilmez olaydı bu defterim. Keşke hesabımı bilmez olaydım. Ne olurdu ölüm her şeyi bitirmiş olaydı. Servetim, malım bana fayda etmedi. Bütün gücüm, iktidarım yok oldu gitti. Allah, cehennem bekçilerine emir verir. Tutun, bağlayın onu, kelepçeleyin sonra da cehenneme fırlatın. Sonra da onu yetmiş aşın uzunluğundaki zincire vurun. İnnehu kâne lâ yu'minu billâhil azîm. Çünkü o, büyükler büyüğü Allah'a inanmazdı. Ve lâ yehuddu alâ ta'amil Çünkü o, fakiri doyurmayı teşvik etmezdi. <laughs> Bugün artık burada onun bir dostu olmaz. <laughs> Yiyecek olarak da cehennemliklerin irininden başka bir şey bulunmaz. <laughs> Onu büyük şirk suçunu işleyenlerden başkası yemez. <laughs> yok yok. Gördüğünüz ve göremediğiniz alemlere yemin olsun ki innehu la kavlu Bu Kur'an pek kirim bir elçinin getirip okuduğu sözdür. وَمَا هُوَ بِقَوْلِ شَاعِرٍ قَلِيلًا مَا تُؤْمِنُونَ O bir şairin sözü değildir. İnanmanız ne de az sizin. وَلَا بِقَوْلِ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ O bir kâhinin sözü de değil. Ne de az düşünüyorsunuz. تَنْزِيلٌ الْعَالَمِينَ o Rabbül Aleminden indirilen bir derstir. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينَ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ Eğer o Resul bizim adımıza bir takım sözler uydursaydı, onu elimizle yakalar, Sonra da onun şah damarını keserdik. <laughs> Sizden kimse de buna mani olamazdı. <laughs> Şüphesiz o müttakiler için bir irşattır. Elbette sizden bazılarının peygamberi yalancı saydığını biliriz. Şüphesiz o kafirler için büyük bir pişmanlık ve karşılaşacakları kesin bir gerçektir. O halde ey şanlı elçi haydi sen de Rabbinin yüce adını zikret